Eva ile Türkçe öğreniyorum kanalına hoş geldiniz. Bu dinleme üç aşamadan oluşacak. Birinci Türkçe ve İngilizce altyazılı. İkinci Türkçe altyazılı. Üçüncü altyazısız dinleme.
Benim adım Melis ve Türkiye'den geliyorum. yirmi altı yaşındayım. Dilleri ve seyahat etmeyi çok seviyorum. İki kardeşim var. Kız kardeşim Ece ve erkek kardeşim Kenan. Biz çok yakınız ve her zaman birbirimizi destekleriz. Çocukluğumdan beri dillere ilgi duyuyorum. Özellikle İngilizceyi seviyorum. Yeni kelimeler ve kültürler öğrenmeyi heyecan verici buluyorum. İngilizce öğreniyorum ve başkalarına da bu dili anlamaları için yardımcı oluyorum. Dillerin yanı sıra seyahat etmeyi de seviyorum. Kastamonu'nda bulundum ve diğer şehirlerin, yemeklerin ve kültürün tadını çıkardım. Hayalim Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gezi yapmak. Yeni yemekleri denemeyi severim. En sevdiğim yemek sarmadır. Yakın zamanda sushi denedim. Çok lezzetliydi. Yemek, kültürleri keşfetmenin harika bir yoludur. Müzik de benim için önemli. Pop, R ve B ve indie müzik dinliyorum. Lady Gaga'yı seviyorum. Müziği beni mutlu ediyor. Bazen şarkı söylüyorum ama sadece kimse duymadığında. Aynı zamanda yaratıcı biriyim. Dil öğrenmek için sosyal medya içerikleri üretiyorum. Mesleki olarak büyük hayallerim var. Tıp okudum. Pediatri alanında yüksek lisans yapmak ve çocuklarla çalışmak istiyorum. Hedefim kendi hastanemi açmak. Hayatta iyi bir dengeye sahip olmak benim için önemli. Meditasyon yapıyorum, spor yapıyorum ve pozitif kalıyorum. Hayat zor olabilir ama sıkı çalışmayla her şey mümkündür. İşte ben, bir dil aşığı, bir gezgin ve bir hayalperestim. Yeni insanlarla tanışmayı ve öğrenmeyi dört gözle bekliyorum. Belki bir gün tanışırız.
Şimdi Türkçe altyazılı dinleyelim.
Benim adım Melis ve Türkiye'den geliyorum. yirmi altı yaşındayım. Dilleri ve seyahat etmeyi çok seviyorum. İki kardeşim var. Kız kardeşim Ece ve erkek kardeşim Kenan. Biz çok yakınız ve her zaman birbirimizi destekleriz. Çocukluğumdan beri dillere ilgi duyuyorum. Özellikle İngilizceyi seviyorum. Yeni kelimeler ve kültürler öğrenmeyi heyecan verici buluyorum. İngilizce öğreniyorum ve başkalarına da bu dili anlamaları için yardımcı oluyorum. Dillerin yanı sıra seyahat etmeyi de seviyorum. Kastamonu'nda bulundum ve diğer şehirlerin, yemeklerin ve kültürün tadını çıkardım. Hayalim Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gezi yapmak. Yeni yemekleri denemeyi severim. En sevdiğim yemek sarmadır. Yakın zamanda sushi denedim. Çok lezzetliydi. Yemek, kültürleri keşfetmenin harika bir yoludur. Müzik de benim için önemli. Pop, R ve B ve indie müzik dinliyorum. Lady Gaga'yı seviyorum. Müziği beni mutlu ediyor.
Bazen şarkı söylüyorum ama sadece kimse duymadığında. Aynı zamanda yaratıcı biriyim. Dil öğrenmek için sosyal medya içerikleri üretiyorum. Mesleki olarak büyük hayallerim var. Tıp okudum. Pediatri alanında yüksek lisans yapmak ve çocuklarla çalışmak istiyorum. Hedefim kendi hastanemi açmak. Hayatta iyi bir dengeye sahip olmak benim için önemli. Meditasyon yapıyorum, spor yapıyorum ve pozitif kalıyorum. Hayat zor olabilir ama sıkı çalışmayla her şey mümkündür. İşte ben, bir dil aşığı, bir gezgin ve bir hayalperestim. Yeni insanlarla tanışmayı ve öğrenmeyi dört gözle bekliyorum. Belki bir gün tanışırız.
Altyazısız dinleyelim.
Benim adım Melis ve Türkiye'den geliyorum. yirmi altı yaşındayım. Dilleri ve seyahat etmeyi çok seviyorum. İki kardeşim var. Kız kardeşim Ece ve erkek kardeşim Kenan. Biz çok yakınız ve her zaman birbirimizi destekleriz. Çocukluğumdan beri dillere ilgi duyuyorum. Özellikle İngilizceyi seviyorum. Yeni kelimeler ve kültürler öğrenmeyi heyecan verici buluyorum. İngilizce öğreniyorum ve başkalarına da bu dili anlamaları için yardımcı oluyorum. Dillerin yanı sıra seyahat etmeyi de seviyorum. Kastamonu'nda bulundum ve diğer şehirlerin, yemeklerin ve kültürün tadını çıkardım. Hayalim Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gezi yapmak. Yeni yemekleri denemeyi severim. En sevdiğim yemek sarmadır. Yakın zamanda sushi denedim. Çok lezzetliydi. Yemek, kültürleri keşfetmenin harika bir yoludur. Müzik de benim için önemli. Pop, R ve B ve indie müzik dinliyorum. Lady Gaga'yı seviyorum. Müziği beni mutlu ediyor. Bazen şarkı söylüyorum ama sadece kimse duymadığında. Aynı zamanda yaratıcı biriyim. Dil öğrenmek için sosyal medya içerikleri üretiyorum. Mesleki olarak büyük hayallerim var. Tıp okudum. Pediatri alanında yüksek lisans yapmak ve çocuklarla çalışmak istiyorum. Hedefim kendi hastanemi açmak. Hayatta iyi bir dengeye sahip olmak benim için önemli. Meditasyon yapıyorum, spor yapıyorum ve pozitif kalıyorum. Hayat zor olabilir ama sıkı çalışmayla her şey mümkündür. İşte ben, bir dil aşığı, bir gezgin ve bir hayalperestim. Yeni insanlarla tanışmayı ve öğrenmeyi dört gözle bekliyorum. Belki bir gün tanışırız.
Kelime ve örnek cümleler.
Denemek. Sushi'yi ilk kez deniyorum. Yeni yemeği denemek ister misin? Şarkı söylemek. Duşta şarkı söylemeyi severim. Bu şarkıyı söyleyebilir misin?
Duymak. Bu sesi duyuyor musun? Dinlemek. Her gün müzik dinliyorum. Tanışmak, tanışmak yeni arkadaşlar edinmek istiyorum. Dün birçok insanla tanıştı. Dört gözle beklemek, tatili dört gözle bekliyorum. Yazı dört gözle bekliyor musun? Belki, belki yarın sinemaya giderim. Bu belki iyi bir fikirdir. Bir gün, bir gün Japonya'ya seyahat edeceğim. Bir gün deniz kenarında bir evim olmasını istiyorum. Sıkı çalışma. Sıkı çalışma başarının anahtarıdır. Sıkı çalışmayla her şeyi başarabilirsin. Mümkün. Bir şeye inanırsan her şey mümkündür. Sınavı geçmek mümkün mü? Üniversitede okumak, üniversitede tıp okuyorum. O, Türkiye'de okumak istiyor.
Altyazısız dinleyelim.
Benim adım Melis ve Türkiye'den geliyorum. yirmi altı yaşındayım. Dilleri ve seyahat etmeyi çok seviyorum. İki kardeşim var. Kız kardeşim Ece ve erkek kardeşim Kenan. Biz çok yakınız ve her zaman birbirimizi destekleriz. Çocukluğumdan beri dillere ilgi duyuyorum. Özellikle İngilizceyi seviyorum. Yeni kelimeler ve kültürler öğrenmeyi heyecan verici buluyorum. İngilizce öğreniyorum ve başkalarına da bu dili anlamaları için yardımcı oluyorum. Dillerin yanı sıra seyahat etmeyi de seviyorum. Kastamonu'nda bulundum ve diğer şehirlerin, yemeklerin ve kültürün tadını çıkardım. Hayalim Amerika Birleşik Devletleri'nde bir gezi yapmak. Yeni yemekleri denemeyi severim. En sevdiğim yemek sarmadır. Yakın zamanda sushi denedim. Çok lezzetliydi. Yemek, kültürleri keşfetmenin harika bir yoludur. Müzik de benim için önemli. Pop, R ve B ve indie müzik dinliyorum. Lady Gaga'yı seviyorum. Müziği beni mutlu ediyor. Bazen şarkı söylüyorum ama sadece kimse duymadığında. Aynı zamanda yaratıcı biriyim. Dil öğrenmek için sosyal medya içerikleri üretiyorum. Mesleki olarak büyük hayallerim var. Tıp okudum. Pediatri alanında yüksek lisans yapmak ve çocuklarla çalışmak istiyorum. Hedefim kendi hastanemi açmak. Hayatta iyi bir dengeye sahip olmak benim için önemli. Meditasyon yapıyorum, spor yapıyorum ve pozitif kalıyorum. Hayat zor olabilir ama sıkı çalışmayla her şey mümkündür. İşte ben, bir dil aşığı, bir gezgin ve bir hayalperestim. Yeni insanlarla tanışmayı ve öğrenmeyi dört gözle bekliyorum. Belki bir gün tanışırız.
Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.